Nerede patronun Nazım? Merak etme. Sen beni götürmesen de o bizi yanına çağıracak.
Efendim, Polat Alemdar'ı yakaladık. Emriniz nedir?
Getir buraya Nazım'ı. Ona soracaklarım var.
İnci Hanım'ı babasının yanına götürsün Alperler Abdülhey. Biz de çıkalım.
Gel Polat'ım, gel. Ben seni güzellikle çağırmıştım. Ama bunu sen istedin. Ne yapalım?
Benim istediğim tam olarak buydu.
Öyle mi? Şimdi bana anlatacak mısın kırmızı kitapta nelerin yazdığını?
Anlatmayacağım.
Nazım'ım, işkenceyle konuşmaz bu adam. Sık kafasına.
Bir daha dene Nazım'ım.
Yat lan yere. Yürü İskender'im, yürü. Verecek hesabın çok. Anca gideriz.